Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elif Lam Mim. Ahasiben nasu en yutrakû en yekûlû âmennâ ve hum lâ yuftenûn. وَلَقَدْ فَتَنَّا الَّذ۪ينَ مِنْ قَبْلِهِمْ فَلَيَعْلَمَنَّ اللّٰهُ الَّذ۪ينَ صَدَقُوا فَلَيَعْلَمَنَّ اللّٰهُ الَّذ۪ينَ صَدَقُوا وَلَيَعْلَمَنَّ الْكَاذِبِينَ. أَمْ حَسِبَ الَّذ۪ينَ يَعْمَلُونَ السَّيِّئَاتِ أَنْ يَسْبِقُونَا سَاءَ مَا يَحْكُمُونَ. من كان يرجو لقاء لقاء الله فإن أجل الله لآت وهو السميع العليم. ومن جاهد فإنما يجاهد لنفسه إن الله لغني عن العالمين. صدق الله العظيم. الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد.
Bismillahirrahmanirrahim. Kul a'udhu bi rabbin nas, melikin nas, ilahin nas, min şerril vesvasil hannas, ellezî yuvesvisu fî sudurin nas, minel cinneti ven nas. Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina sıratal müstakîme sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâllîn. Bismillahirrahmanirrahim. Elif Lam Mim. Zâlikel kitâbu lâ raybe fîh huden lil muttaqîn. Ellezîne yu'minûne bil gaybi ve yuqîmûnes salâh ve yuqîmûnes salâte ve mimmâ razaknâhum yunfikûn. Vellezîne yu'minûne bimâ unzile ileyke ve mâ unzile min qablike ve bil âhireti hum yuqinûn. Ulaike alâ huden min rabbihim ve ulaike humul muflihun. Sadakallahul azim.
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Amin.
Amin.
Elhamdülillahi Rabbil alemin vel âkıbetu lil muttaqin ve la udvane illa ala'z zalimin.
Amin.
Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vehdina ve veffikna ilel hakkı ve ila tariqin müstakim. Allahümme zeyyina bi zinetil Kur'an ve ekrimna bi kerametil Kur'an ve şerrifna bi şerafetil Kur'an ve elbisna bi hil'atil Kur'an. Allahümme ec'alil Kur'ane lana fid dünya karina ve fil kabri munisa ve fil kıyameti şefi'a ve ila sıradi nura ve ilel hayrati külliha delila ve imama. Bi bereketi hatemati Kur'anil azim ve bi hurmeti men arseltehu rahmeten lil alemin. Ya Rabbel alemin, şu anda kapına geldik, yüce divanına durduk, bütün kötülükleri bir tarafa bıraktık. Bizleri yüce huzurundan boş çevirme Allah'ım.
Amin.
Ya Rabbel alemin, Kur'an kursundaki öğrencilerimiz tarafından okunmuş bulunan hatmi şerifi ve okunmuş bulunan aşr-ı şerifleri ahsan surette kabul eyle Allah'ım.
Amin.
Ya Rabbi, cemi hata ve kusurlarından salim eyle Allah'ım.
Amin.
Hasıl olan sevabı evvela Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizin mübarek, aziz, latif ruhu tayyibelerine hediye eyledik, kabul eyle Allah'ım.
Amin.
Ya Rabbel Alemin, ilk peygamber Hazreti Adem Aleyhisselam'dan peygamberimize gelinceye dek her ne kadar peygamber var ise onların da ruhlarına hediye eyledik, İsal eyle Allah'ım.
Amin.
Ya Rabbel Alemin, Kur'an-ı Kerim'i elden ele, dilden dile, gönülden gönüle bizlere kadar ulaştıran sahabe-i cüz'in, tabi'in, tebai tabi'in, eimme-i müçtehidin, e, müfessirin, muhaddisinin de ruhlarını hediye eyledik. Sen kabul eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, civarında metfun bulunduğumuz Eba Eyyub el Ensari, Sümbül Efendi, Merkez Efendi, Aziz Mahmud Hüdayi ve bir cümle Evliyaullah'ın da ruhunu meclisimizden haberdar eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, din, vatan, hak ve hakikat uğruna canlarını seve seve feda eden aziz şehitlerimizin de ruhlarını meclisimizden haberdar eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, Özellikle bu hatmi şerife vesile olanların emellerini makbul, günahlarını mağfur eyle. Amin. Ya Rabbi, Kur'an kursumuza bir pirinç tanesi dahil yardım eden hayır sahiplerine de yardım eyle Allah'ım. Vakfımızın kurucularından ve hocalarımıza sağlık ve sıhhatler ihsan eyle Allah'ım. Kur'an kursumuzda hizmet eden görevli kardeşlerimize de güç kuvvet ihsan eyle Allah'ım. Mübarek gecede toprak altında çürümüş, isimleri unutulmuş, bir Fatiha dahi okuyacak kimsesi kalmamış bulunan Müslüman kardeşlerimizin de taksiratlarını affeyle Allah'ım. Ve bütün hastalarımıza şifalar ihsan eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, öbür alemde Estaiz billah, ferikun fil cenneti ve ferikun fis sa'ir, cennet ve cehennem fırkalarının ayrılacağı gün, bilhassa hacı annemize ve cümle geçmişlerini cennet fırkasına ithal eyle Allah'ım. Ya Rabbi, çocuklarımızı edepli, ahlaklı, ihlaslı, anasına babasına hocasına saygı gösteren, Allah'ına peygamberine hürmet ve tazim eden hayırlı bir evlat olarak yetişmelerini de nasip eyle Allah'ım. Ya Rabbi, kabul olunmayacak dua ile sana el kaldırmaktan, insanlığa ve İslam'a faydalı olmayan bilgiden, bir Müslümana yakışmayan acizlikten, tembellikten, cimrilikten sana sığınıyoruz. Bizleri muhafaza eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, dualarımızın kabulü ve son nefesimizde nasip olması için buyuralım. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve rasuluhü diyerek de çene kapamayı da cümlemize nasip eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, yapmış olduğumuz bu duamızı Kabe-i Muazzama'da, Ravza-i Mutahhara'da kabul olunmuş dualar zümresine ilhak eyle Allah'ım. Allah rızası için El Fatiha.